Bir Damla Lezzet'te bugün çok farklı yemeklerin yanına veya üzerine kullanabileceğiniz karamelize soğan tarifi vereceğim. Malzemeleri sayarak başlayalım. dört çorba kaşığı zeytinyağımız var. beş adet kesme şeker kullanacağız. bir kahve fincanına yakın balzamik sirke kullanacağız. bir çay kaşığı tane karabiber, bir çay kaşığı kişniş, dört diş sarımsak ve bir çay kaşığı da tuzumuz var. Önce soğanları halka halka, sonra da halkaları yarıya kesecek şekilde doğramaya başlayalım. Soğanlarım hazır. Şimdi dört diş sarımsağı kalın halkalar şeklinde doğrayacağım. Soğan ve sarımsaklarım hazır. Şimdi zeytinyağımızı dökeceğiz. Soğanlarım güzelce yumuşadı ve pembeleşti. Şimdi küp şeker ve tuz ekleyeceğiz. Şekerler eriyene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Şekerler de tamamen eridi. Şimdi sarımsakları ekleyelim. Sarımsakları da biraz çevirdikten sonra şimdi sıra geldi balzamik sirkeyi eklemeye. Bir kahve fincanı balzamik sirkemiz vardı. Hemen karışımımıza onu katıyoruz. Son olarak geriye iki malzememiz kaldı. Tane karabiberimiz var, bir çay kaşığı. Hemen onu koyalım. Bir çay kaşığı yine kişnişimiz var. Evet, baharatlarımızı da koyduk. Son bir kez karıştırıyoruz. Daha sonra üzerini kapatacağım. Ve orta kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Ne kadar süre pişecek sonunda size söyleyeceğim. Ama piştiğini şuradan anlayabilirsiniz. Soğanlar iyice esmerleşmiş olacak.
Karamelize soğanlarım yaklaşık kırk beş dakikadır orta kısık ateşte pişiyor. Şimdi bir kontrol edelim nasıl olmuşlar. Evet. Gerçekten çok güzel olmuş. Artık hazırlar. Karamelize soğanları nerede kullanabilirsiniz? Benim en çok kullandığım iki yer var. İki farklı tarifim var. Bir tanesi bonfile. Direkt bonfilenin üzerine koyuyorum ve bu sosla, kendi sosuyla ve karamelize soğanla birlikte pişmesini sağlıyorum. Bir de, e, hamburger yaptığımda hamburgerin içine koyuyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bonfileye koyarken bonfilenin direkt üstüne koyup kapatıyorsunuz. Soğumasını beklemiyorsunuz. Hamburgere koyarken tabii ki soğuması için biraz bekletmeniz gerekiyor. Ve karamelize soğanlarımız hazır.